Her sene bugün mezarlıktan çıkıp burada bekledim seni Defne. Sen gelmedin. Şimdi ne değişti?
Ben değiştim. Ben artık kabullendim. Ben oğlumu kaybettim. Oğlumu ben bugün kaybettim. Biliyor musun? Bunu ilk defa sesli söylüyorum.
Ne güzel. En azından sen söyleyebiliyorsun.
Ben artık devam etmek istiyorum. Ben tekrar anne olmak istiyorum.
Ya sen bunu söyleyebildiğine göre gerçekten iyileşmişsin. Terapiler işe yaramış. Yoksa evlilik mi demeliyim?
Sadun sen de devam edebilirsin. Mutlu olabilirsin.
Çekip gitmeseydin olabilirdim Defne. Beraber iyileşebilirdik.
Hoşça kal Sadun. Sen bana hoşça kal demeyecek misin?
Bir insan kaç kere terk edilebilir? Onu düşünüyorum.
Sadun lütfen böyle ayrılmayalım.
Ne istiyorsun Defne? Ne dememi bekliyorsun? Ben vedalaşmayı beceremiyorum.